Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Avrupa Göç'le beraber Almanya'ya öğrenci olarak gelen Yusuf arkadaşımızla beraberiz. Ama şöyle bir durum var. Yusuf arkadaşımız üniversite yoluyla Almanya'ya geldi, üniversiteden kabul aldı. Ama şu an üniversiteye başlamayacak, kendisi Ausbildung yapacak. Kendine Almanya'dan Ausbildung yeri buldu. Şu an dil kursuna gidiyor. Dil kursu bittikten sonra meslek öğrenip çalışıp aynı zamanda da para kazanacak.
Ben Yusuf. Türkiye'den bir ay önce geldim Almanya'ya. Hacettepe Üniversitesi'nde diş teknikerliğini bitirmiştim. Bitirdiğim gibi bu sürece girdim. Avrupa Göçü internet üzerinden araştırdım, gördüm. Sözleşmeleri hoşuma gitti. Direkt sözleşme yapıp 6 ay içinde Almanya'ya geldim. Kendi bölümüm üzerine birinci haftada Ausbildung yeri buldum. A2 seviyesindeyim. Dil kursuna devam ediyorum. Yanı sıra Ausbildung yerine gidip hem staj eğitimimi alıp hem de Ausbildung ücretinden paramı alıyorum. Bunu bir hafta içerisinde yaptım. Araştırmalara Türkiye'de başlamıştım.
Peki sen Almanya'dan hangi bölümden kabul almıştın?
Duisburg-Essen Üniversitesi Mikrobiyoloji bölümünden kabul almıştım. Bir de Paderborn Üniversitesi Elektrik Mühendisliğinden kabul almıştım.
İki farklı üniversiteden kabul aldın.
Aynen. 4 üniversiteden kabul aldım aslında. Benim aklımdaki Ausbildung'ti.
Sen 4 üniversiteden kabul aldın, Almanya'ya geldin ama burada kısa bir süre içerisinde, bir hafta içinde kendine bir tane Ausbildung yeri buldun.
Evet.
Şimdi o iş yeri de sana dedi ki önce biraz dil geliştir ama o esnada seni çalıştırmaya devam ediyor kendisi.
Evet. Hem dil kursuna gönderiyor, o fırsatı veriyor bana. Hem de işe gidip para kazanmamı sağlıyor. 10. ayda da okula gidip şeye gideceğim. Ausbildung yaptığım iş yerine gideceğim. Kendi bölümüm üzerine devam edip paramı kazanacağım. 2 yılın sonunda büyük ihtimalle 2-2,5 yılın sonunda burada nitelikli çalışan olarak çalışmaya devam edeceğim.
Peki yurt dışı fikri sende nasıl oluştu? Yani neden Almanya? Neden Almanya'da okumak için geldin?
Almanya'da Ausbildung olduğunu duydum. Dedim ki kendimi nasıl geliştirebilirim? Oraya gidip eğitim almayı düşündüm. Hani çünkü buranın eğitimi bir tık daha böyle hani zorlu ve daha altyapıdan yetiştiriyorlar. Burada bitirdikten sonra Avrupa'nın her yerinde çalışabilirim. Bundan dolayı Almanya'yı seçtim.
Peki Avrupa Göçü nasıl buldun? Avrupa Göçü nasıl denk geldin?
Avrupa Göçü internet üzerinde duymuştum ama sonrasında bir arkadaşımın vesilesiyle bir avukatla tanıştım. Avrupa Göçü'nün web sitesine girdim. Form vardı, formu doldurdum. Formdan bir gün sonra beni aradılar. Açıkladılar hani sözleşme yapıyoruz diye. Gittim yerlerinde görmek istedim. Yerlerini de gördüm. Ondan sonra sürecimi başlattım. 6 ay sonra da Almanya'ya geldim.
Peki sen Türkiye'de sıfır Almancayla mı geldin yoksa Türkiye'de herhangi bir kursa dahil edildin mi?
A1 seviyesiyle geldim buraya. Avrupa Göç'ün kurs imkanları vardı. Oradan biraz yararlandım. Dil kursuna gittim. Sonra A1 sertifikasını aldım TELC'ten. Sonra A2 seviyesinde dil kursuna burada başladım.
Peki şöyle soralım. Almanya'ya ilk geldiğin zaman zorlandığın noktalar ya da garip bulduğun şeyler nelerdir?
Garip bulduğum şeyler herkesin bildiği gibi bürokrasi. Yani onlar birazcık yavaş işliyor bazen. Bunları önlemek için ben Türkiye'den bütün terminlerimi Türkiye'den aldım.
Yani birazcık kişiye bağlı bu. Eğer ki önceden araştırıp geliyorsan, birazcık daha atılgan olursan süreci kendin için daha kısaltıp ve daha rahat bir hale getirebiliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Yani araştırdın Türkiye'den daha sen Almanya'ya gelmeden başvuru buradaki Anmeldung ikamet işlerinde biraz kafa yordun.
Evet, baktım ben birazcık kafa yordum.
Bu da çok önemli zaten yani.
Gece gündüz birazcık kontrol ettim. İkinci günün sonunda aslında çok büyük bir şey değildi. Anmeldung termini buldum. Geleceğim tarihten bir iki gün sonraya alıp Anmeldung'umu yaptırdım. Sonra banka hesabı bir tık birazcık meşakkatli gidiyor. O da 2 hafta içinde hallediliyor. Çok uzun süreç değil.
Peki sen genel olarak vize sürecinde herhangi bir problem, böyle büyük bir sıkıntı yaşamadın o zaman.
Yok, bloke hesapla geldim zaten. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani bir sorun yoktu. Tüm belgelerim hazırlandı. Sadece benim gelebilme durumum yoktu o an. Ondan dolayı birazcık beklettim. 6 ay sonra geldim Almanya'ya.
Vize sürecin nasıl geçti?
Vize sürecimi, evraklarımı hepsini Avrupa Göç'e verdim. Onlar hepsini inceledi. Hepsini bir dosya haline getirip onlar bana hazırlayıp verdi. Ve bunun sonunda bir yıl vize aldım.
Ve şu an memnun musun hayatından?
Şu an memnunum.
Daha yeni geldin ama.
Daha bir ay oldu.
Evet.
Birazcık araştırdım ve iş yeri buldum. Hani parasal olarak kendimi rahatlattım. Sadece yani öğrencilere tavsiyem aslında bunu sormadınız ama birazcık araştırmacı olmaları. Araştırırsan bulabilirsin. Zaten Avrupa Göç sana bilgileri veriyor. Ondan sonrası sana kalmış oluyor. Araştırman, kendini yönetmen, her şey sana kalmış bir şey yani. Zaten buraya geliyorsun, buradan artık adamlar sana belli bir şeyleri veriyorlar. Bundan sonra gitmen senin elinde. Yani birazcık atılgan olmaları lazım öğrencilerin.
Kendi sürecini kendin kolaylaştırdın yani.
Evet, yani Avrupa Göç zaten her şeyi yaptı.
Sen bayağı araştırdın.
Bana kalan kısmını ben eksiksiz bir şekilde devam ettim. Hani geldiğimin birinci haftası bile değildi. Beşinci gündü. Ausbildung'den 3 yerden kabul aldım.
Hı hı.
Bana en uygun olan yeri seçtim, oraya gittim. Kalan iki yerde boşta kaldı. İş imkanı çok. Sadece araştırmak önemli. İş verenlerle görüşmek önemli.
Buraya ne kadar donanımlı bir şekilde gelirsen buradaki hayatın da o kadar daha hızlı ilerliyor.
Evet, aynen öyle. Ondan dolayı aslında benim 6 günde Ausbildung yeri bulmam bir tık kolaylaştı. Türkiye'den araştırdım ve tüm her şeyimi Türkiye'den randevularımı aldığım için her şeyim hızlıca halloldu. 4. günde her şeyim bitmişti. 6. günde yer bulabildim.
Pek de bir şey kalmadı yani diyorsun Almanya.
Evet.
Bunun asıl olayı şu: girişken olmak, araştırmacı olmak.
Evet, aynen öyle.
Bunu da sen başardın. Seni tebrik ediyoruz. İnşallah burada hayatında da sana ilerleyen zamanlarda da başarılar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Burada parlak bir gelecek seni bekliyor. Teşekkür ediyorum bu güzel sohbetin için. İnşallah ilerleyen zamanlarda da daha güzel videolar çekeriz hep beraber. Diğer öğrenci arkadaşlarla da çekeriz. Sizlere de çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Siz de Almanya göç sürecinizi, öğrencilik sürecinizi daha hızlandırmak istiyorsanız, Almanya'da geleceğinizi garanti altına alıp o şekilde gelmek istiyorsanız Avrupa Göç'le her zaman iletişime geçebilirsiniz. İnternet sitemizden randevu alarak Yusuf arkadaşımızın yaptığı gibi o hafta içinde size dönüş yapılacaktır. Detaylı bilgilendirmeyi arkadaşlardan alabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.